Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tanıtılmayı başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleri, 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacak merak konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Semen Maşı'nın sonunda nasıl bir biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yetkin gelişmelerden anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.